Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Enes. Bugün saat gece 3'te Akinatöre Tepegöz soracağız. Bu arada videonun içerisinde bir kelime vereceğim. O kelimeyi bulup yorumlara yazan herkese abone olacağım. Aranızdan 3 kişi seçip diğer videomda kanalı tanıtacağım. Video sonuna kadar izleyip o kelimeyi bulup yorumlara yazmayı unutmayın. Ve kanka, kanalıma da hala abone değilsen alt taraftan abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutma. Bunları yaparsan beni çok mutlu etmiş olursun. Bildirimleri de açarsan video attığımda sana bildirim gelir ve anında videolarımı izleyebilirsin. Hızlı bir şekilde başlayalım. Bu arada Instagram'ı da buraya koyuyorum. Instagram'dan takip eden herkesi geri takip ediyorum. Mesaj atanlara da geri dönüyorum. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Hepinizi Instagram'a da bekliyorum. Instagram adım burada çıktı. Caliskan4776 takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Orada takipçimiz bayağı az. Orayı bir K yapmak istiyorum. Herkes takip ederse sevinirim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Karakterin kız mı? Yok. Adam gibi adam karakterimiz. Karakterin Türk mü? Türk mü? Değil mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum dedim. Karakterinin bacakları var mı? Karakterimizin bacakları var mı arkadaşlar? Var. Karakterin 30 yaşının üstü mü? Hayır, değil. Karakterinin şekli hayvan şeklinde mi? Herhalde diyelim. Karakterin insan mı? Bilmiyorum. İnsan mı değil mi? Arkadaşlar normalde yanlış cevap verirdim ama bu sefer yanlış cevap vermeyeceğim. Hızlı bir şekilde bilmesini istiyorum. Çünkü diğer türlü çok uzuyor. Sizin de sıkılmanızı istemiyorum. O yüzden tüm sorulara doğru cevap vereceğim. Karakterin seri katil mi? Hayır. Koreli mi? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin hayır almadı. Hayal mi gerçek mi? Hayır, oynamadı. Oyun videosu çekiyor mu? Bilmiyorum. Hayır, videosu yok. Bilmiyorum. Alakası yok. İntikam mı istiyor? Bilmiyorum. İstiyor mu istemiyor mu? Hayır. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Bilmiyorum. Evet, gösteriyor. Minecraft videoları çeker mi? Herhalde değil. Kadın mı? Hayır. Gözlük takıyor mu? Hayır. Minecraft'la alakası var mı? Herhalde değil. Bak, kadın mı sorusunu 3 defa sordu. Hayır, kadın değil. Her şeyine bahsine devam edelim edelim bilemedi. Minecraft'tan mı? Hayır ama herhalde değilim. Tamam mı arkadaşlar? Animasyonu bilmiyorum. Karakterin elmaslarıyla alakası ya yok ya. Hayır. Doktor mu? Hayır. Hayır. Minecraft'ta mı? Hayır. Evet. Saçları kıvırcık mı? Hayır. Hayır. Bu videoyu bildirimleri açıp hızlı izleyenler 17.30'da izliyor. Büyük ihtimalle çoğunuz oruçlusunuz. Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin. Seni de yarın 17.30'da tekrardan kanalıma bekliyorum kanka bak. 17.30'da her gün video atıyorum. Seni 17.30'da kanalıma bekliyorum. Büyük mü? Hayır. Ya bilmiyorum deseydik keşke ya. Bilmiyorum.
YouTuber mı? Herhalde. YouTube'dan mı? Evet. Fenerbahçe taraftarı mı? Hayır. Türkiye'de mi yaşıyor? Bilmiyorum. Ünlü biri mi? Herhalde. 90? Hayır. Değil. Ölümsüz mü? Herhalde. Bir dizide oynadı mı? Hayır. Lise öğrencisi mi? Hayır. Saçı mı? Hayır. Oo, çok soruyor ya. Gerçek mi? Tabii ki de dostum. Herhalde. Not def ya değil ya. Adam akıllı soru sor kardeşim benim be. Ya ne alaka, ne alaka? Hayır. Hiç televizyon çıktı mı? Herhalde değil diyelim. Bilmiyorum. Hayır. Şapka takıyor mu? Hayır. Bilmiyorum. Bebek mi? Hayır. İnsan mı? Hayır. Hayvan mı? Karakterimiz hayvan mı bizim arkadaşlar? Tepegöz. Dur geri gelelim. Tepegöz. İnsan mı? Herhalde. Vampir mi? Hayır. Hayır. Korku türünden mi? Evet. Korkunç mu? Evet. Saçı var mı? Tepegöz'ün saçı var mı arkadaşlar? Bakalım. Saçı yok. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Survivor'dan mı? Hayır. Tepegöz çıkması lazım. Hadi be. Hayır. Oyuncak mı? Hayır. Konuşuyor mu? Bilmiyorum. Hayır. Bir korku türünden mi? Evet. Hayır. Roma'dan mı? Hayır. Futbolcu mu? Hayır. Utangaç mı? Bilmiyorum. Olabilir. Herhalde. Servet oyuncu mu? Evet. Hayır. Herhalde diyelim. Hayır. Hiç korku bilmiyorum. Hayır. Berk Kalfa'nın karakteri. Hayır ya, değil. Tepegöz hikaye kahramanı diye çıkıyormuş. Bravo benim mavi bir... Lan! Oha! Arkadaşlar ekran ne oluyor görüyor musunuz? Çık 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 çık. Tekrar oynadı. Ha, düzeldi. Abi ekran ne oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Arkadaşlar yok. Sakın gece 3'te Akinator'a hiçbir şey sormayın. Az kalsın başımıza bir şeyler geliyordu arkadaşlar. Yani gece 3'te sakın böyle işlere girişmeyin. Gece 3'te uyuyun. Oyun oynayın. YouTube'dan beni falan izleyin. Öyle tak. Arkadaşlar bir şey oldu. Kameranın pili bitti. Bir şeyler oldu. Aniden video durdu. Bir şeyler oldu, anlamadım. Çıkarttım bataryayı falan değiştirdim arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Cidden arkadaşlar dediğim gibi bulaşmayın sakın, başınıza bir şey gelir falan filan. Uğraşmayın. Arkadaşlar hep gece 3'te başımıza bir şeyler geliyor. Böyle olmaz ama arkadaşlar, değil mi? Buraya kadar izleyenler yorumlarına yazsın. Allah, mikrofon düşüp duruyor. Elimde tutacağım arkadaşlar. Buraya kadar <laughs> izleyenler, bakın yakınlaştırıyorum. Buraya kadar izleyenler yorumlara Tepegöz yazsın.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyen herkes yorumlara tepegöz yazsın. Tepegöz yazan herkese abone oluyorum ve aranızdan 3 kişi seçip diğer videomda kanalı tanıtıyorum. Buraya kadar izleyenler tepegöz yazsın. Diğer video ne olsun? Yorumlara çekmemi istediğiniz video fikirlerini yazın. Yorumlara bekliyorum. Herkes yazsın. Videomuz bu kadardı. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmadıysan kanka bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar sesim nasıl geliyor ha? Görüşürüz.
Didn't even get to cross.